Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıkılmayalım diye evde çok güzel bir saç yapacağız. Öncelikle malzemelerimi gösteriyorum. Zımba, zımba teli, sulu boya, tutkal, su, fırça, makas ve tacı süslemek için süsler ve bir parça da karton. Öncelikle böyle bir çizgi çekeceğiz. Düz bir biçimde çizgilerimizi çektikten sonra makasımızı alıp bunu keseceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi bunu kestikten sonra şöyle güzelce katlayıp bu içinde sonra zımbamızı alıp bunu zımbalayacağız. Bir de sağlam olsun diye bu kısımdan zımbalıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak oldu. Şimdi tacın üst kısmını hazırlayacağız. Bunu kenara katıyoruz. Tacımızın üst kısmı için bir şekil çizeceğiz. Ben buraya çizdim, hazırladım şeklimizi. Ama çizemeyenler için tekrar şöyle kenara çizebilirim. Aynı eşitlikte olmadıklarına dikkat ediyoruz. O yüzden şöyle, böyle. Evet, çizemeyenler için de gösterdim. Burada böyle çizebilirsiniz. Ve ayrıca bunu da kesiyoruz. Kartonu kesmek biraz zor olduğu için uğraştırıcı oluyor.
Şöyle alacağım ben. Sonra şu kenarlarını. Evet, bunu güzelce kestik. İlk başta biraz tuhaf gözüküyor. Ne işimize yarayacak diyoruz ama gerçekten çok işimize yarıyor. Bunu alıyoruz. Tacın şöyle şu kısmına yerleştiriyoruz. Sonra zımbamızı alıyoruz tekrardan. Şöyle ve şöyle bunları tutturuyoruz. Tutturduktan sonra bunları kenara alıyoruz. Mum kabağımız burada duruyor. Bunu güzelce sulu boyamızla açıyoruz. Boyayacağız. Evet, boyadıktan sonra şöyle mavi renklerine bir de şöyle beyaz rengine boyuyoruz ve bu kuruyor. Kuruduktan sonra hemen şöyle buraya katıyoruz bunları. Tutkalımızı alıyoruz. Tutkalla isteyenler pirit de kullanabilir. Tabii piritimiz de oluyor. Piritle de olur. İsteyenler sulu boyasıyla tekrar bir şekiller yapabilir. Mesela size şimdi göstereceğim bir tane. Beyaza en uygun renk mavidir. Maviyi şöyle fırçamıza açık maviden sonra koyu mavi biraz karıştıracağız. Onları karıştırdıktan sonra şöyle e, bir arkadaşımızdan da yardım alarak şöyle gel şöyle tuttu, tutturuyorsunuz. Böyle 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 üstüne hafif hafif desen gibi bir şeyler çıkıyor. İsteyenler bak fırçayla şöyle uçlarına şekiller de yapabilir. Ben onlardan da ekledim. Bunu kenara katıyorsunuz. İsteyen kişiler simi olanlar, beyaz sim veya da pembe, mor hiç fark etmiyor. Tutkal alıyorsunuz. Tutkal için şöyle. Tutkalı buralara sürdükten sonra geri zaten eski haline dönüyor. O yüzden kullanabilirsiniz.
Tutkalı şöyle gördüğünüz gibi sürüyorum. Tekrar şu biçimde şöyle. İsterseniz çok fazla simli kullanmak isteyenler varsa kullanabilir. Şöyle gördüğünüz gibi alttan böyle, tamam. Buraya da biraz. Tamam, buraya da attık. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir, isteyen şöyle sirkeleyeyim ki. Tamam, bakın böyle çok güzel oldu. Tutkalı sürdükten sonra e, kuruduktan sonra hiçbir şekilde beyazlıklar gözükmüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gözükmediği için hiçbir şey olmuyor. Bakın şöyle şurayı unutmuşum. Hemen sulu boyamı alıyorum. Tutar mısın şurayı? Evet, asistanım da bana yardım ediyor. Evet, tekrar yaptık. Oldu. Tacımızı süslemeye geldik şimdi. İsterseniz mavi taşlar kullanabilirsiniz. Şöyle aralarında mavi taş. Mavi taş çıkarır mısın sen? Suyumuzu kapatıyoruz ki bir şey olmasın. Sonra burada bakın şöyle e, kristallerim var. İçine mavi taşları ben yapıştırdım. Bunları böyle buraya katıyorsunuz. İsterseniz sade de kullanabilirsiniz tabii. Ben bunları kullanacağım. Bir de acaba şöyle gördüğünüz gibi illa bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Dantel olabilir. Ben kalp kullanacağım şöyle. Buraya böyle yapıştıracağım kalbimizi. Bu kısımlarına da pomponlar katacağım. Tabi ister, isteyen herkes her şeyi kullanabilir. Şöyle şunlardan olabilir. Bunlar olabilir. Veya da elinizde hangi malzemeler varsa onlarla yapabilirsiniz. Ben evet şu kalbi şöyle kenara alıyorum. Şunları kenara alıyorum. Sonra buradan tekrar seçim yapıyorum. Yeşil beyazı çok güzel uyacağı için yeşil kullanacağım. Pembe kullanacağım. Renkli olmasını istiyorum. Şu dört rengi daha kullanacağım. Sarı. Çünkü biraz renkli ve şaşalı olmasını istiyorum.
Şunları kutunun içine katar mısın sen? Ve ayrıca şöyle mavi, gördüğünüz gibi küçük biraz ama.
Bir, adı, bir, tane. Bir, üç, adı, üç, üç, adı,
Bir de şunu isterseniz deneyebilirsiniz. Bakın şöyle beyaz güzel oluyor.
bir tane.
Ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Kullanmayacağım. Bakın bunları kullanıp da bak şu mavi taşlarınızı, şöyle küçük mavi taşlarınızı bunların deliklerine yerleştirebilirsiniz.
Bir,
Şu an yerleşmiyor. Evet. Şimdi yapıştırma işlemimize başlayalım. Bunu önce tabii ki de dediğim gibi illa tutkal olması gerekmiyor.
bir adı.
Bunu birçok şeyle yapıştırabilirsiniz.
Yap, yap, yap.
Piritle falan. Şimdi bunu bunun arkasına güzelce sürüyorum. Bak gördüğünüz gibi. Şöyle şuraya da yapıştıracağım. Yamuk olmasını istemiyorum. Düz bir şekilde yapıştırmaya çalışıyorum. Evet, yapıştırdık. Şimdi buradan mor pomponumu alacağım. Simli. Onu da şöyle, bu şöyle güzelce yapıştırıyorum. Böyle şu kısmı kullanacağım bunu. Sonra
Adı,
şuradan pembe pomponumu alıp şöyle süreceğim. Bunu da buraya yapıştıracağım.
yap.
Sonra yeşile, yeşile de aynı bir şekilde sürüp buraya yapıştıracaksınız. Herkes nasıl istiyorsa öyle yapabilir. Herkes elinde olan malzemelerle yapsın. İlla aynı şekilde olmayabilir. Sonra sarı pomponumu buraya yapıştırıyorum. Böyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Arkası simli mavi dekorasyon gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi de arkasına mavi yerine güzelce bunları şöyle sürüyorum. Sürdükten sonra şuraya köşelerine ben tercih ediyorum. Tabii siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Sonra bir de şu ucuna yapıştırmak istiyorum ben. Bunu da alıyorum. Böyle şu ucuna yapıştırdım. Ver bakalım, pompon düştü. Bir tutkal alabilir miyim?
Şöyle çubuğun ucundan. Bunu da buraya böyle yapıştırıyorum. Şöyle kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu köşede dursun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve şimdi size başka şeyler de göstereceğim. Ojeden de bakın şöyle şeyler, desenler yapabilirsiniz. İlla böyle aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Sonra erkekler için böyle yapabilirsiniz. Şu da erkekler için. Bu ikisinden yapabilirsiniz. Bundan yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. İlla aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Bakın böyle farklı desenlerle. Ben bunları erkekler için kullanıyorum şu ikisini. Bu ikisini de kızlar için istiyorum. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucakla sevgiler gönderiyorum. Hoşçakalın.